Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere isme özel Hadi Mastercard Hadi uygulaması üzerinden nasıl başvurulur ve çıkartılır göstermeye anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Hadi uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Hadi uygulamasına giriş yapıyoruz. Hemen bakın sağ alt kısımda tüm işlemler seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Yeni Hadi Kart ekle. Buraya tıklıyoruz. İsme özel, adresi teslim tüm dünyada geçerli. Ücret ve aidat yok. Özellikle bakın Hadi kartlarda ücret ve aidat yok diyor özellikle. Temas sürede harcı kazan ve ATM'den para çek yükle özellikleri olan kart başvurusu yap diyoruz. Buradan seçenekleri dolduruyoruz arkadaşlar. İl, ilçe, mahalle, adres, bu tür bilgileri doldurup kaydet deyip başvura tıklıyoruz. Tabi bu arada hesaba da üye olmuş olmanız gerekiyor. TC kimlik numaranızda adınızı, soyadınızı ve bilgilerinizi vermiş olmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra da işte bu adres ekle, bunları da dolduruyorsunuz ve kaydet dediğinizde evinize ismi özel kart geliyor.